Hazır krokete benzeyen patates topları tarifi. Patatesleri daha çabuk haşlansın diye küçültüp üzerine su ekleyerek yarım saat haşlamaya bırakıyorum. Haşlandığına ve püre haline getirirken ezildiğine iyice emin olmamız lazım ki içinde taneler kalmasın ve daha pürüzsüz bir patates topu elde edelim. Püre haline getirdiğim patatese nişasta, tuz ve soğan tozu ekledim. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Yuvarlayıp top haline getirdiğim patatesleri kızgın yağda kızarttım. Ama bazılarının içine kaşar koydum ve onlar da çok güzel olmuştu. Başka bir videoda püreye sucuk eklendiğini de görmüştüm ve eminim öyle de çok lezzetli olur. Afiyet olsun.